Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bugün piyasalarda tam rekabet piyasasının ilk videosuyla başlıyorum. Piyasalardan soru gelir mi? Piyasalardan her sınavda soru gelir. Tam rekabetten de gelir, eksik rekabetten de gelir. Önemli bir ünitedir. Herkese haber verin. Tam rekabete başladım. Tabi bu esnada siz de kanala abone olun. Evet değerli arkadaşlarım. Tam rekabet piyasası dediğimizde aklımıza neler gelecek? Sonsuz sayıda alıcı ve satıcının, tekrar ediyorum, sonsuz sayıda yani n tane alıcı ve satıcının karşı karşıya geldiği, tüm iktisadi aktörlerin tam bilgiye sahip olduğu, fiyat kabullenici, etkin bir piyasa türüdür. Tam rekabet piyasasındaki sonsuz alıcı ve satıcının varlığı mobilite olarak isimlendirilir. Mobilite. Rekabetçi bu piyasada satılan malların tümünün aynı görünüm, aynı kalite ve aynı özelliğe sahip olması homojenliktir. Tekrar ediyorum. Piyasadaki malların tümünün aynı görünüm, aynı kalite ve aynı özelliğe sahip oluşu homojenlik olarak isimlendirilir. Tam rekabet piyasasında mobilitenin yanı sıra homojenlik varsayımı da geçerlidir diyebiliriz. Üçüncü olarak tam rekabet piyasasındaki aktörlerin tümü tam bilgiye sahiptir. Arkadaşlar, tam bilgiye sahip olunan tek piyasa tam rekabet piyasasıdır. Bunu ÖSYM daha evvel kullandı. Bu durum, yani tam bilgiye sahip olma durumu şeffaflık olarak nitelenmekte. Bu da önemli bir husus. İlla tam rekabet piyasası demesine gerek yok bu arada. Rekabetçi piyasalarda firmaların, üretilen ürünlerin, üretim faktörlerinin hiçbir masrafla karşılaşmaksızın piyasaya giriş çıkışı tümüyle serbesttir. Hiçbir engelleme ve masraf olmaksızın gerçekleşir. Ve bunun ismi de mobilitedir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Firmaların, üretilen ürünlerin, üretim faktörlerinin hiçbir masrafla karşılaşmaksızın piyasaya giriş çıkışı tümüyle serbest olup hiçbir engelleme ve taşıma masrafı yok, vergi yok, şu yok, bu yok. İşte bunun ismi de mobilitedir. Arkadaşlar, klasik iktisat düşüncesi ya da klasik iktisadi görüş tüm varyetelerini buradaki tam rekabet piyasası üzerine kurmuştur. Klasiklerden ya da neoklasiklerden bahsediyorsanız tam rekabet piyasasından bahsedildiğini unutmayın. Ve oradaki özellikleri asla aklınızdan çıkartmayın. Neydi bunlar? Sonsuz sayıda alıcı ve satıcı, atomize olmak, piyasaya giriş çıkışın tümüyle serbest olması, mobilitenin varlığı, Herkesin tam bilgiye sahip olması, şeffaflık ve alınıp satılan malların birbirinin aynı görünüm, kalite ve özellikte olması, bu da homojenliktir. Bu dört özellik dediğim gibi tam rekabet piyasasının temel niteliklerindendir diyor ve devam ediyorum. Diyor ki, demişim ki tam rekabet piyasalarının bu özellikleri genel manada akıldan çıkarılmamalıdır. Zira bu nitelikler başta uluslararası iktisat olmak üzere tüm klasik ve neoklasik iktisadi yaklaşımlarda esas kabul edilir. Tam rekabetin fiyat kabullenici olması, yani ne alıcı ne de satıcıların oluşan fiyat düzeyini tek başlarına etkileyememesidir. Yani tek başına ne bir üretici ne de bir tüketici oluşan fiyat düzeyi üzerinde etkin değildir. Bu nedenle tam rekabette fiyat veri kabul edilen sabit bir değerdir değerli arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, fiyat veri kabul edilen sabit bir değerdir. Elbette ki uzun dönemde fiyat değişebilir. Bunu da zaten konuşacağız. Bu durumda tam rekabetçi, altını çizerek söylüyorum, bir firmanın karşı karşıya olduğu talep grafiği nasıl çizilir? Değerli arkadaşlarım, tam rekabette fiyat kabullenicilik durumu, yani burada malın fiyatı, burada miktarı yer alıyorsa, evet, bir firmanın karşı karşıya olduğu talep fiyatın veri olacağını gösterir biçimdedir. Ve burada talebin fiyat esnekliği nedir? Sonsuzdur. Talebin fiyat esnekliği sonsuz ne demek? Siz bu fiyattan istediğiniz kadar malı satabilirsiniz. Buraya P1 fiyatı diyeyim. Ama eğer malınızın fiyatını biraz yükseltirseniz bu malı kimseye satamazsınız. İşte fiyatın veri olması ve tam rekabetçi bir firmanın talebi, tabi burada tam rekabetçiye ya da rekabetçi bir firmanın talebi böyle ifade edilir. Bu grafikte talebin fiyat esnekliğinin sonsuz olduğu, yani piyasada oluşan denge fiyattan firmanın istediği kadar mal satabileceği anlaşılmaktadır. O halde tam rekabet piyasalarında tüm satıcıların bir araya gelmesi endüstri kavramı ile ifade edilir. Tam rekabetçi, tekrar ediyorum, firmaların bir araya gelmesiyle endüstri kavramına ulaşıyoruz. Endüstri nerede geçer? Endüstri kavramı tam rekabette geçer. Önemli bir ayrıntı bakın burası. İşte söz konusu endüstrinin sahip olduğu talebin grafiği yüksek esneklikli ancak negatif eğimli çizilir. Biz bunu kullanmayız arkadaşlar. Tam rekabette bize hep bir firma sorulur ama oldu ki size dedi endüstri diyorsa tam rekabetçi bütün firmaların bir araya gelmesiyle oluşan kavram. Bu da tam rekabette ya da rekabetçi piyasada neyin? Endüstrinin talebi. Tamam? Endüstri talebi. Aslında bizim piyasa dengesi analizinde yani arzı talebi kesiştirdiğimiz talep var ya, işte endüstri talebidir. Çünkü o da tam rekabetçi bir varyetedir. Biz dediğim gibi esas olarak neyi kullanacağız? Biz esas olarak bir firmanın talebini kullanacağız. Orada da talebin fiyat esnekliğinin sonsuz olduğunu kabul edeceğiz. Özel olarak bize vurgulanıyorsa ki endüstriden bahsediyorum, ha o zaman başka bir şeyden bahsediyoruzdur. Ancak ben bu dakikadan sonra genel manada size hep tam rekabetçi bir firmadan bahsedeceğim ve sorularda %99 bunun üzerine kurgulanmış olacak diyor ve devam ediyorum. Evet, bakalım şimdi tam rekabetçi firma gelirleri başlığıyla hikayemizi şenlendirelim. Tam rekabetçi firma gelirinde ilk olarak toplam geliri ya da toplam hasılayı tanımlayarak başlamalıyız. Toplam gelir, toplam hasıla bildiğiniz gibi P çarpı Q'dur, yani fiyat çarpı miktardır. Burada malın fiyatı sabit olduğundan dolayı siz eğer Q'yu arttırırsanız toplam geliriniz sürekli olarak artar. Tam rekabette veri fiyattan ne kadar mal üretilirse hepsi satılacaktır. Dolayısıyla rekabetçi firmanın toplam hasılat grafiği doğrusal pozitif yönde çizilir ve toplam hasılat grafiğinin eğimi de sabit ve fiyata eşit olur. Zaten tam rekabette bilmeniz gereken özünde iki tane grafik var. Bunların birincisi yatay eksende miktarın, dikey eksende toplam gelirin, toplam hasılanın olduğu ilk grafik. Burada toplam gelir grafiği doğrusal pozitif eğimli bir grafiktir. Nevi şahsına münhasırdır. Yani başka hiçbir piyasada böyle bir toplam gelir grafiği yoktur. Neden böyle oldu? Tekrar ediyorum. Bizim toplam gelirimizde malın fiyatı sabit olduğundan siz bu fiyattan ne kadar mal üretirseniz hepsini satıyorsunuz. Örnek veriyorum. Malın fiyatı 30 lira olsun. Bir tane mal üretirseniz toplam geliriniz, özür dilerim, 0 tane malla başlamalıyım. Hiç mal üretmezseniz toplam geliriniz 0 olur. Ama bir tane mal üretecek olursanız, bakın bir tane mal üretip satarsanız toplam geliriniz 30 liraya çıkar. 10 tane mal üretirseniz 300 liraya çıkar. 100 tane mal üretirseniz, 1000 tane mal üretirseniz, kısaca ürettiğiniz miktar arttıkça toplam geliriniz artar ve bu durum özeldir. Peki çizdiğiniz bu toplam gelir grafiğinin eğimi karşının komşuya oranı değil mi? Aynen öyle. Bakın buranın eğimi sabit zaten. Eğiminin neden sabit olduğunu da göstereyim. Şimdi karşı burası, Komşu ise burası. Toplam gelirin eğimi karşı bölü komşu olduğundan. <coughs> Özür dilerim. Karşıda ne var? Bakın karşıda sıfırdan TR var. O zaman burası TR demektir. Doğru mu? Doğru. Karşının TR'nin neye? Komşuya. Komşuda ne var? Miktar yok mu? Aynen öyle. TR bölü Q eğimdir. TR dediğinizde P çarpı Q olduğundan bakın ne oldu? Eğim fiyata eşit oldu. Fiyatta sabit bir değer olduğu için sabit eğimli bir grafiktir. Malın fiyatı ne kadarsa toplam hasılanın eğimi de o kadar olur. Dediğim gibi toplam tam rekabet piyasasında bilmeniz gereken iki grafikten birincisi toplam gelirin, toplam hasılanın grafiği. Bu bu kadar basit, bu kadar kolay. Şimdi ikinci kavrama, yani tam rekabet piyasasında firma gelirlerinin ikincisine geçiş yapacağım. O da ortalama gelir ya da ortalama hasılanın grafiği. Bakın ortalama gelir ya da ortalama hasıla. <clears throat> Tanıma baktığınızda satılan birim başına elde edilen gelirdir. O zaman ben ortalama gelirin AR'nin denklemini yazmak isteseydim toplam geliri neye bölmeliydim? Üretilen mal miktarına bölmeliydim. Toplam gelir bölü fiyat. Toplam gelir P çarpı Q bölü Q. O zaman fiyata eşit, talebe eşit. Ne bu? Ortalama gelirinizin grafiği. Yani bakın tam rekabette bilmeniz gereken ikinci kavram burada fiyat, burada miktar var ya. Evet hoca. İşte bak tam rekabetçi firmanın ortalama geliri aslında bu grafiktir. Bu grafik talebin, aynı zamanda fiyatın, aynı zamanda ortalama gelirin grafiği değil mi? Aynen öyle hocam. Tekrar ediyorum, ortalama gelirin ya da ortalama hasılanın formülü birim başına satılan birim başına düşen gelir demekse toplam gelirin miktara bölümüyle bulunur. Toplam gelir de P çarpı Q bölü Q'dan bizi nereye? Fiyata yani talebe götürür. Bu tam rekabetçi bir firmanın talebinin fiyata, fiyatının da ortalama hasılaya, ortalama gelire eşit olması durumudur. Aslında tüm piyasalarda değerli arkadaşlarım ortalama gelir fiyata, talebe eşittir. Tekrar ediyorum. Tüm piyasalarda bu böyledir. Merak etmeyin, adım adım oralara geldikçe de göstermeye devam edeceğim. Şimdi firma gelirlerinin üçüncüsü ve sonuncusuyla yani marjinal gelirle devam ediyorum. İzniniz varsa. Döndüm.
Marjinal gelir ya da marjinal hasıla dediğimiz şey, ilk olarak tanımını vereyim. Ondan sonra formülünü paylaşayım. Tamam. Ki her zaman marjinal dediğimizde 3 şey akla gelirdi. Farkın farkı oranı, bir birimlik değişim, eğim, türev. Marjinal hasıla ya da marjinal gelirin toplam gelir grafiğinin eğimine eşittir. Tam rekabette toplam gelir grafiğinin eğimi sabit ve fiyata eşit olduğundan hatırlayın. Bakın burada eğimi sabit ve fiyata eşit bulmuştuk ya. Evet, tamam. Marjinal gelir kavramı da fiyata eşittir. Bakın tam rekabette marjinal geliri işte toplam gelirin türeviyle bulmamıza falan gerek yok. Toplam gelirin türevi midir? Türevidir. Ya da toplam gelirdeki değişim bölü mal miktarındaki değişimle, evet böyle de bulabilirsiniz. Bakın bunların hepsi bize neyi verir? Bunların hepsi bize marjinal geliri verir. Ancak tam rekabete özgü bir durum olarak önemli. Bu eşitlik size soru çözdürecek. Lütfen dikkat edin. Tam rekabette fiyat, talebe, ortalama gelire ve marjinal gelire eşittir değerli dostlar. Dolayısıyla tam rekabette bilmeniz gereken iki grafik var demiştim ya. Bir tanesi ne? Bir tanesi toplam gelirin grafiği. İkincisi ne? İkincisi de geri kalan her şey. Nedir o geri kalan her şey? İşte yukarıda söylediğim gibi fiyat, talep, ortalama gelir ve marjinal gelir birbirine eşittir. Bu eşitlik çok önemlidir. Ben şöyle 4 tane yıldız koyayım. Umarım bu seneden sonra 5 yıldız koymaya da başlayacağız. İşte bu eşitlik size soru çözdürecek eşitliktir. Nerede? Tam rekabette. Sorudan sonra anlatacağım zaten ama işte malın fiyatı 10 lira dedi mi? Sen bileceksin ki tam rekabetteysek malın fiyatı 10 lira demek, ortalama geliri de 10 lira demek, marjinal gelir de 10 lira demek. Unutma. Bu çok ama çok önemli bir kavram, önemli bir ayrıntı. Ne için? Tam rekabet piyasası için. Peki, şimdi biz tam rekabet piyasasının temel niteliklerini, temel özelliklerini öğrenerek başladık. Ne dedik tam rekabet piyasası için? Kısaca hatırlatıyorum. Tam rekabet piyasası etkin bir piyasadır. Bu etkinlik aslında fiyatın daima marjinal maliyette eşit olması ama ben bunu grafik üzerinde anlatacağım için biraz geciktiriyorum. Tam rekabet piyasasında sonsuz sayıda alıcı ve satıcı vardır. Tekrar ediyorum. Tam rekabet piyasasında sonsuz sayıda alıcı ve satıcı vardır. Bunun ismi atomisite ya da atomize piyasa olmaktır. Tam rekabet piyasasında Atomizelik önemli özelliklerden bir tanesi. Bir benzeri olmayan özelliklerden bir tanesi. Bir başkası, tam rekabet piyasasında piyasaya sadece üretilen ürünlerin değil, firmaların değil, üretim faktörlerinin de giriş çıkışı tümüyle serbesttir. Hiçbir engelleme, hiçbir yasaklama, hiçbir batık maliyet olmaksızın hem firmalar, hem üretilen ürünler hem de üretim faktörleri bu piyasaya giriş çıkış yapabilirler. Ve malları taşırken de bir masraf yoktur. Yani Antalya'da üretilen bir domates İstanbul'a taşınırken taşıma masrafının olmadığı kabul edilir. Ya da işte Türkiye'de üretilen aynı domates Yunanistan'a satılacağı zaman da hiçbir gümrük masrafı, hiçbir taşıma masrafı olmaksızın gider. Bunun ismi mobilitedir ve tam rekabet piyasası mobilitenin kabul edildiği tek piyasadır. O halde sonsuz sayıda alıcı ve satıcı var. Satılan, özür diliyorum, piyasaya giriş çıkış tümüyle serbest ki bunun ismi de mobilite. Bir diğer, yani üçüncü özellik ne? Piyasadaki satılan malların hepsi aynı görünüm, aynı kalite ve aynı özelliğe sahip. Bunun iktisatçası da homojenlik. Yani hiçbir markaya, hiçbir ekstra masrafa gerek olmaksızın herkes aynı malı üretip satıyor demek. Dikkatinizi çekerim. Ama dördüncü ve son özelliğe baktığımızda ise ilk üç özellik neydi? Atomize olmak, mobilite olmak ve efendim homojenlik. Diğeri de piyasadaki tüm aktörler, hem alıcılar hem satıcılar piyasa hakkında tam bilgiye sahiptir. Yani şeffaflık. İşte bu dört temel özellik, dört temel niteliği tanımlayarak tam rekabete başladık. Tam rekabet fiyatın veri kabul edildiği bir piyasadır. Yani ne alıcılar ne de satıcılar tek başlarına piyasada oluşan fiyatı değiştiremezler. Fiyatı veri kabul ederler ve bu fiyattan istedikleri kadar malı alıp satma özgürlüğüne sahiptirler. Anlaştık? Etkin bir piyasadır. Fiyat veridir. Önemli. Zaten etkin tek piyasa türü de tam rekabettir. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. İkinci olarak ne yaptık? Bu özellikleri kabul ettikten sonra tam rekabetçi bir firmanın karşı karşıya olduğu talebi öğrendik ki burada talebin fiyat esnekliği sonsuzdu. Bir de tam rekabetçi firmaların bir araya gelmesiyle oluşan endüstri kavramını ve endüstrinin karşı karşıya olduğu talebi gösterdik. O zaman ben şöyle söyleyebilir miyim? İster endüstri talebi olsun, isterse de bir firmanın talebi olsun. Bakın bunu geri dönerek şöyle göstereyim, üzerinde konuşmaya devam edelim. Biz yukarıda bir firmanın, tam rekabetçi bir firmanın karşı karşıya olduğu talebi böyle göstermiştik ya. O zaman ben kendime şu notu düşebilir miyim? Bu talep daima tam rekabette fiyata, aynı zamanda ortalama gelire, aynı zamanda da marjinal gelire eşittir diyebilir miyim? Evet diyebilirsin hocam. Başka, eğer endüstriden bahsediyorsam da yine burada talep Fiyata, ortalama gelire ve marjinal gelire eşittir de diyebiliriz. Umarım bu konuda anlaşabilmişizdir. Çünkü bu da önemli bir ayrıntı. Peki bunları öğrendikten sonra başka neler yaptık? Bunları öğrendikten sonra tam rekabetçi firmaların gelirlerini öğrendik. Zaten 3 tane gelir tipi var. Bunlar toplam gelir yani toplam hasıla, ortalama gelir ve marjinal gelir. Toplam gelirin TR'nin P çarpı Q ile yani fiyat çarpı miktarla oluştuğunu ve tam rekabet piyasasına özgü bir biçimde doğrusal pozitif eğimli bir toplam hasıla grafiği çizdiğimizden bahsettik. Bilmeniz gereken birinci grafik buysa, ikinci grafik ortalama gelir ve marjinal gelirin grafiği. Orada da ne var? Tam rekabette talep fiyata, ortalama gelire ve marjinal gelire daima eşittir. İşte bunlar aklınızdaysa zaten sorunun çok büyük kısmını halletmişsiniz demek. Bugünkü videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki videoda tam rekabetçi bir firmanın kısa dönem dengesini anlatacağım. Tekrar ediyorum, tam rekabetçi bir firmanın kısa dönem dengesiyle başlayacağız ve tam rekabet piyasasında bu kısımla ilgili sayısal örnekler de çözeceğim. ÖSYM ya da kurum sınavlarında bunu unutmayın, sözel sorular da çok sorulur. Aşağıdakilerden hangisi tam rekabet piyasasının özelliklerinden birisidir ya da birisi değildir? İnanın size son 5 yılda böyle KPSS'de 3 tane soru çıkartabilirim. Birebir bu cümle. Ki o örneklerin de bir kısmını önümüzdeki dersi anlatırken çözeceğimi bilmenizi istiyorum. Kanala abone olmanızı, arkadaşlarınıza benden bahsetmenizi, videoyu likelamanızı sizden istiyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Ders çalışın, balık yiyin. Unutmayın.